Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'la Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy, Alevi Bektaşi Kültür ve Cemevi Bakanlığı'nda düzenlenen Alevi İnanç Önderleri ve Cemevi Başkanları İstişare Toplantısı'na katıldı. Toplantıda konuşan Yılmaz, Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu'na atıfta bulunarak "Terörsüz Türkiye diye bir sürecin içindeyiz. Bu ülkede kim yaşıyorsa kardeşlik olsun, huzur olsun istiyoruz" açıklamasını yaptı.
Terörsüz Türkiye diye bir sürecin içindeyiz. Ne diyoruz? Cumhurbaşkanımız her ortamda söylüyor. Bir olalım, iri olalım, diri olalım diyor. Hacı Bektaş'tan ilhamla. Hep birlikte Türkiye olalım diyor. Doğusuyla, batısıyla, kuzeyiyle, güneyiyle bu ülkede kim yaşıyorsa kardeşlik olsun, huzur olsun, birlik olsun diyoruz. Yıllar yılı ülkemiz terörden çok çekti gerçekten. En büyük kayıp da tabii ki şehitlerimiz. Şehitlerimizi rahmetle anıyorum burada. Allah hepsinden razı olsun diyorum. Gazilerimizi minnetle anıyorum. Onlar sayesinde biz bugün bu huzur ortamı içindeyiz.
Kavgayla toplumun kazanacağı bir şey olmadığını ifade eden Yılmaz, "Terörsüz Türkiye sadece Türkiye için değil, tüm bölgemiz için istikrarlı bir bölge demek" dedi.
Terörsüz Türkiye sadece Türkiye için değil, tüm bölgemiz için aslında terörsüz bir bölge demek. Daha istikrarlı bir bölge demek, daha müreffeh bir bölge demek, geleceğini daha sağlam temeller üzerinde kuran bir bölge demek. İnşallah bunu hep birlikte başaracağız.